Do you think you're better off alone?
Film ve dizi severler, yepyeni bir film analiz videosuyla sizlerle karşınızdayız. Bugün yine bir sinema filmi üzerine konuşacağız. Bugün yine sizlerle belki de yeter artık diyeceğiniz bir içerik olan Recep İvedik serisiyle ilgili konuşacağız. Çünkü Recep İvedik ile ilgili Şahan Gökbakar'dan çok önemli, çok ciddi bir açıklama geldi. Candaş Tolga Işık'ın programına katılan Şahan Gökbakar sorulan soruya verdiği cevapla gündeme geldi. Şahan Gökbakar, Recep İvedik serilerinin baş ana karakteri Recep İvedik'i canlandıran kişiydi. E, Can, Candaş Tolga Işık programında Şahan Gökbakar'a şunu söylüyor. E, film izlenilmeye devam ettikçe, izleyiciler tarafından ilgi gördükçe Recep İvedik serileri devam eder diye diyordu. Ama bu soru buna devam edip etmeyeceğini soruyor. Çünkü izleyiciler tarafından ilgi gördükçe kendisi de Recep İvedik serilerinin devam edebileceğini düşünüyordu ki ben de öyle düşünen birisiydim aslında. Çünkü çok ilgi gören, sevilen, beğenilen bir filmdi. Çıktığı zaman insanların kesinlikle gitmek isteyeceği, yani çoğunluğun, buna tamamını katamayız ama çoğunluğun severek izlediği bir filmdi. Ama Şahan Gökbakar bu soruya çok farklı bir cevap veriyor. Şunu diyor, ben diyor artık yaşlanıyorum, yaşım ilerliyor. Ben Recep İvedik serilerini üç senede bir çekiyor olsam diyor, zaten yaşlanacağım. Fiziki açıdan da hem gör, görüntü olarak hem de yaş anlamında e, ilerleyecek. Yaşlanacağız ve bu filmi çekmeye ayak uyduramayacağını söylüyor. Çünkü vücudundaki bütün kıllar, o kaşlar, vücudundaki kıllar, ellerindeki, kollarındaki, sırtındaki, işte böğründeki, karnındaki, vücudundaki bütün kıllar yapma, takma. E ister istemez bunları takmakta zorlanacağını, hem takarken hem de bu kılları çıkarırken zorlanacağını söylüyor ve saçına ve sakallarına aklar düşeceği için de hani takacağı kılların pek uyumlu olmayacağını söylüyor arkadaşlar. O yüzden kendisinin devam edemeyeceğini söylüyor. Ama Recep İvedik serisinin de bitmeyeceği müjdesini veriyor. Çünkü şunu diyor, Recep İvedik'e devredeceğini söylüyor. Ama kime devredeceğini burada söylemedi. Recep İvedik'e sürpriz bir kişiye devredeceğini. Bakalım bu sürpriz kişi kim? Zaten Şahan Gökbakar Recep İvedik serileriyle ilgili Recep İvedik'i devredecek kişiyi de açıklarsa bunu da sizlere video olarak çekeceğiz arkadaşlar. E Şahan Gökbakar şimdi filmi devret, devredecek ama devrettikten sonra filmi alacak kişi aynı ekipte devam edecek mi? Hem kamera önü ekibi hem de kamera arkası ekibi devam edecek mi? Yoksa <clears throat> diziye filmi alacak kişi, e, filmi alacak, Recep İvedik'i alacak kişi Ee, hem kamera arkasında hem de kamera önünde. Aynı ekiple mi olacak yoksa kendi ekibini mi kuracak? Çünkü kamera önünde de kamera arkasında da bir ekip var. Bu ekiple mi devam edilip edilmeyeceği hakkında da bilgi yok. Şimdi e, yorumlara bakıldığında Şahan Gökbakar'ın filmi e, Şahan Gökbakar'ın filmi Çok Güzel Hareketler Bunlar skeçlerinde yer alan Sefa Sarı'ya bırakacağını da söylüyor. Sefa Sarı'ya devredeceğini söylüyor. E, insanların bunu söylemesi gayet normal. Çünkü Sefa Sarı daha önceden Recep İvedik taklitleri yapan ve Recep İvedik taklitlerini en iyi şekilde yapanlardan birisi olduğu için de herkesin aklına gelen ilk isim e, Sefa Sarı oluyor arkadaşlar. Bakalım Sefa Sarı'ya mı devredecek yoksa başka birine mi devredecek? Yoksa bilindik yani ünlü tanınan başka birine mi? Yoksa hiç tanınmayan, adı sanı bilinmeyen sıradan birine mi? Yoksa bir sosyal medya fenomenine mi devredecek? Bunların hepsini Şahan Gökbakar açıkladığında işte şu isme bu isme devrettim diye açıkladığında e, bizler de ister istemez öğrenmiş olacağız. Şimdi Şahan Gökbakar'la birlikte kardeşi Toygar Gökbakar da bu filmin içerisinde. Çünkü filmin çekimlerini e, Toy, kardeşi Toygar Gökbakar yapıyordu. E, Toygar Gökbakar da Şahan Gökbakar'la birlikte bu film, film devredildikten sonra Şahan Gökbakar'la birlikte orada mı gidecek? Yoksa devrettiği kişiyle filmi çekmeye devam edecek? Bu da meraklar içerisinde. Yine filme devralan kişi filmin devamında neler yaşayacak? Yani daha önceki yedi seri, yani şu anda sekizinci seride mi Şahan Gökbakar filmi devredecek? Yoksa sekizden sonra mı? sekizde de oynayıp ondan sonra mı devredecek? Bunun hakkında da net bir bilgi, kesin net bir bilgi yok. E ben Şahan Gökbakar'ın benim bu benim tahminim, e benim görüşüm arkadaşlar. Yani böyle bir açıklama yok. Bunu baştan söyleyeyim. Ben Şahan Gökbakar'ın recep ivedik sekizde son kez oynayıp seriye, yani Recep İvedik serisine son verip recep ivedik serisine veda edip ondan sonra filmi devredecek şey devredecek ve kimlere devrettiyse bunu da o kişiyle birlikte açıklamasını yapacağını düşünüyorum. Açıklamayı da tek başına değil, o kişiyle birlikte ya o kişiyle birlikte yapacaktır ya da ikisi aynı anda ayrı ayrı kendi sosyal medya hesaplarından e, de Şahan Gökbakar devrettiği kişiye devrettiğini, devralan kişi Şahan Gökbakar'dan Recep İvedik serilerini aldığını açıklayacaktır diye düşünüyorum. Bakalım bu isim kim? Merakla, heyecanla bekleniliyor. Çünkü sosyal medya üzerinden de gerek YouTube'da, gerek TikTok'ta, gerek Instagram'da olsun Recep İvedik taklitlerini çok güzel yapan kişiler bulunmakta. Bunlardan birini mi devredecek bilmiyoruz. E, çünkü Recep İvedik serilerinin ana karakterlerinden biri de Nurullah'tır arkadaşlar. Recep İvedik serilerinin olmazsa olmazı Nurullah. Recep İvedik serileri devredildikten sonra olacak mı, olmayacak mı? Bunu da net bilmiyoruz arkadaşlar. Bakacağız, göreceğiz. Nurullah bundan sonra Recep İvedik serilerinde olacak mı? Hepimiz göreceğiz arkadaşlar.
Bundan sonra Recep İvedik serilerinde bambaşka olaylar mı olacak? Yoksa Recep İvedik serileri ülke dışında bir ülkede mi çekilecek? Yoksa hiç beklemediğimiz çok bambaşka bir şehirde mi çekilecek? Hiç bilmiyoruz. Belki de Recep İvedik serilerini alan, yeni Recep İvedik serilerini alan kişi belki de Recep İvedik serilerini sinema sektöründe değil de bir dizi şeklinde yayınlamayı da planlıyor olabilir. Ee, diziyi alacak, yani Recep İvedik serilerini alacak kişi diziye mi dönüştürecek? Dönüştürecekse bu diziyi internette mi yayınlayacak yoksa televizyonda mı yayınlayacak? Bunları da göreceğiz. Yine merak edilen konulardan biri de şu ki dizi, Recep İvedik serilerini alacak kişi bakın tamam dizi yapmıyor, film olarak devam edeceğini söylese de diyelim ki dizi yapmayacak, film olarak devam edeceğini söylüyor. Bu filmler sinemada mı yayınlanacak yoksa Recep İvedik'in son yedinci serisinde olduğu gibi Disney Plus gibi internet platformlarında mı yayınlanacak? İnternet platformunda yayınlanacaksa hangi platformlara yayınlanacak? Bunları da göreceğiz. Dediğim gibi Recep İvedik'le ilgili Şahan Gökbakar'dan olsun ya da başka birilerinden olsun ya da diğer Recep İvedik serilerini oynamış oyunculardan olsun bir açıklama gelirse sizlere de bu açıklamaları <clears throat> video olarak kanalımızda paylaşacağız. Beni takip etmeyi, bildirim zilini açmayı, abone olmayı da unutmayın. Recep İvedik sekiz ile ilgili sorularınız varsa görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sizler Recep İvedik serisini seviyor musunuz? Ben severek izliyorum. Sizler seviyor musunuz? Görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. E size göre Recep İvedik serisi komik, gülünecek bir seri mi? Gülünecek bir komedi filmi mi? Görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Bana göre komik, gülünebilecek, hatta en iyi komedi filmlerinden biri. En iyisi demiyorum ama en iyilerinden biri olduğunu söylüyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atar, bildirim zilini de açarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.